Demek Halide Hanım'la Ekrem Bey'e iftira attın, öyle mi? Onları ormandan çıkarken gördüğün de yalandı.
Öyle.
Celal Akçay'ı Halide Şahin'in öldürdüğüne dair ifaden de yalandı.
Evet. Ne icap ediyorsa yapmaya hazırım.
Ekrem Bey, biraz konuşabilir miyiz? Kemal'in ifadesini değiştirmesine tesir ettiğiniz aşikar.
Bunun bir ehemmiyeti yok komutan. Siz lütfen görevinizi yapın.
Ancak Kemal ifadesini değiştirdiğini tehdit altında olduğunu söylerse...
Bunu mütalaa etmek sizin vazifeniz değil.
Ekrem Bey, istihbarat teşkilatının kıymetli bir üyesi olabilirsiniz. Ancak benim görev ve yetkilerime müdahale hakkınız yok. Yanlışsam düzeltin lütfen.
Ben size müdahale etmiyorum komutan. Yalnızca yalan şahitlik yaptığını itiraf eden birisinin ifadesini tekrar almanızı rica ediyorum. O kadar.
Hemen savcılığa ifadeni değiştirdiğine dair bir dilekçe yazacaksın. Gel.
Komiserim, demin bir ihbar aldık. Kızıltepe civarlarında zorla alıkonulan bir kadın varmış. Eşkali Serap Dinçaslan'ınkine uyuyor.
Toparlanın, hemen yola çıkıyoruz. Herkese haber sal.
Komutanım. Ben de geliyorum. Kızıltepe'nin oraları iyi bilirim. Belki bir yardımım dokunur ha?
Gel.
Dur. Önce ifadeni yaz ve imzala.
Tehdidinin hiçbir hükmü kalmadı Ekrem Bey.
Az ateşi düştü mü Seyyare bacı?
Yok bacım. Alav ateşi yanıyor.
Dur yavrum dur. Oh, yuh.
Cemşir, Yasin Ağa nerede? Doktoru getireceği hani.
Birazdan gelir, telaş etme Zehra.
Nasıl telaş etmem Cemşir? Torunuma bir şey olursa ben nasıl veririm bunun hesabını Güllü'ye sonra?
Yok, benim torunuma hiçbir şey olmayacak. İyileşecek.
He ya, hiç hasta olmadan çocuk büyür mü? İyileşecek elbet. Sen içini ferah tut bacım.
İnşallah.
Doktor bey geldi. Ha, e, buyurun doktor. Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.